Ben Ahmet Karakaya, Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tam burslu olarak kazandım. Ee, üniversiteyi tercih etmemde e, akademik kadrosu çok büyük etkendi. Ve dört yılın sonunda anladım ki tercih sebebim doğruymuş. Ee, üniversitemizde on sekize yakın kadrolu hoca var ve e, diğer vakıf üniversitelerine nazaran e, bu oranın çok iyi bir oran olduğu araştırıldığında anlaşılacaktır. Burada çok iyi bir eğitim almaktayız. Üniversitemizin kampüs olanakları gayet iyi. İyi bir konumda bulunuyor ve merkezi bir konumda bulunuyor. Bu sebeple e, tüm hukuk fakültesini tercih etmek isteyen arkadaşları Medipol Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Ben Ceren Gültüter, Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, üniversiteye gelmeden önce tercih zamanı benim için oldukça zorluydu. Çünkü hukuk fakültesinde okumak istiyordum ve sadece kalın kitapların arasında boğulan bir hukukçu değil, çok yönlü düşünebilme açısından da kendisini doyurabilmiş bir hukukçu olmaktı benim hedefim. Medipol'e geldiğimde gerek akademik kadrosuyla gerek de yenilik odaklı duruşu bana bu hedeflerimi gerçekleştirebilmek için güven verici bir ortam oldu. Son sınıf öğrencisi olarak geçmişe baktığımda şunu söyleyebiliyorum ki iyi ki de Medipollüyüm. Medipol benim için doğru tercihti, sizler için de doğru tercih olacaktır.